Herkese merhaba. Bugün deste kısmında ufak bir değişiklik yapıyoruz. Dünyada 10. olan adamın destesini alacağız. Adam 14.000 savaş kazanmış. İnsan değilsiniz ya vallahi. Mega Şövalye oynuyor. Deste ekle yapıştır. Muazzam gözüken bir deste. Levelleri biraz düşük kalmış ama bence iş görür diye düşünüyorum. Hadi bulalım. HD geldi. 4K. Gel. Domuzu attım. Belki destesi kötü gelmiştir. Başlangıç rezalettir. Olabilir. Oo, yeni kartla oynuyor. Daha açamadık çok şükür. At hemen, at hemen. Aslanım benim. Hiçbir işe yaramadın. Çok iyisin. Yani bir alet topu bu kadar mı güzel atılır? Şöyle atalım. Vurma artık, yeter be. He, ciğerimizi deşti. Bir alev topunu kaçırdık. Ne hale geldik. Alev topu galiba 3 level. Adamın oynayası yok gibi. Şöyle başlayalım. Önüne domuz atar. Domuz attan şunu yavru ejderi buradan koyalım ki gelmesin. Çok güzel aslında. Madenci hiç gerek yoktu. Keşke kuleye atsaydık ama. O ne lan? Babacım bu ne? Ölür müsün çarpmaya peki? Ha, öldün öldün de. Kanka şuna vur. Sen ona vurdun. Ya. Tövbe. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hala şansımız var. Attım yine. Madenciyi büyücüye attım ki bizim şey çok vurmasın. Güzel, güzel. İki tane daha vurursan tatlı. Of. Bizim alev topu kaç level ya? 14'müş. Az önce niye 14'müş gibi gelmedi bize? Ya adam Pekka'sı var. Yani birinci oynuyoruz, adam Pekka atıyor yani. Ne yapacaksın ki buna? Galiba bu çarpmaya bile tek yiyor. Belki depreme bile tek yiyor olabilir, bilmiyorum. Şunu şuradan atalım. Şimdi sıkıntılı taraf şurası. Sıçrat aslanım benim. Sıçrat sıçrat. Güzel güzel güzel. Pekka hala ölmemiş bu arada. Ben Pekka öldü diye düşünmüştüm. Maç gidici ya. Zaten verdiği destede de hayır yoktu da. Bakar mısın şuna? Ya kötü bir başlangıç. Hemen yen de bize.
Al 3 taş al. Al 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 kardeşim ha. Çarpma da attın, yetti bize değil mi? Ve mümkünse daha anti. Bir dahakine daha anti. Herhalde 10. Yüklerse Semih'miş. Siyok'taki Semih mi acaba? Muazzam. Bayılırım Kıvılcım'a zaten. Hiçbirinin leveli güzel değil. Dev Goblin'i var ya 14 yapalım. Oo 11. İşe yarar mı bilmiyorum. Hadi deneyelim. Astro Buruk geldi. Ya level aslında sıkıntımız biliyor musun? 14. Yani şey gelse bu kadar hasar yemezdik. Ani bir atağa gitmenin bir anlamı vardı mı? Bence yok. Şöyle hafif bir savunma yatarım. 14 level Goblin kafesi var. Karşıda ne olduğunu bilmiyorum. O da savunmaya yattı zaten. İki tarafta birbirini tartsın. Belki içindeki goblin çıkarsa bir şeyler yapabiliriz. Ama onun yerine o goblin içinden çıkan goblin gidip topu yıksın. Arkadan çıkalım. Ya bu adam böyle atıyor. Bunda felaket kulesi ve roket de vardır. Çarpma bir işe yaradı mı elektroniki? Bence de yaramadı. Güzel, güzel. Şöyle bir yıldırım atayım, maksat kuleye hasar vermek. Bir tane çarp elektro. Çok iyi. Bir tane daha çarp. Aslanım benim. Sen lan oğlum sen neysin lan? Prenses bekliyorum. Hadi. Yapacaksın. Aynen öyle. Güzel. Şimdi kılıcımı oradan atmak mantıklı değil. Size de şunu atalım hemen. Güzel, güzel. Arkaya döndün. Harika. İki tane kuleye vurur, top atar. Gerek kalmadı. Tamam, onu şu goblin kafesinden çıkan arkadaşla, Gabada'yla durdururuz rahat bir şekilde. Ama ya bu deste ne? Bu deste 1-3 falan mı? Ne bu böyle? Hadi Gabada'yı hadi. Kolay kesik gidişe baksana. Bir tane burada o Kabadayı onu indirsin. Çok güzel. Gelecek yine gelecek. Şimdi gelmedi. Boşa attık yani. <laughs> Tamam şöyle atalım. Net roketi var ya. Roketi olmama şansı yok. Eminim yani buna. Ya gel vur gel. Hadi hadi Kıvılcım hadi. Yani izin verirsen oyun oynayacağız hadi.
Güzel. En azından prenses aldı çünkü o kıvılcımı görüyordu. Çok iyi. Çok iyi de. Bizim kartlar mefta bile. Şunu şöyle atmak lazım. 14 level olması, hatta kıvılcım 13 level. Muazzam değil mi? Dev kartopunun 15 olduğunu düşünüyorum. Yani niye 15 hiçbir fikrim yok. Yıldırım var. Çok güzelsin. Harikasın sen. Keşke bu... Harika. Harika. Durmayalım. Durursak o saldıracak çünkü kaybettik. Vurma. Yapabilirdik aslında biliyor musun? Çok da güzel gidiyorduk da. Baba leveller leveller ya. Dünyada 10 olmamıştı. 20 olsun. Gabbo var. Gabbo 2000'e 21.000 savaş mı kazandın sen? Hayatsız. Evet evet. Harika. Şövalyemiz varmış en azından. Şövalyeyi koruduk. Baba 11 level ne ya? <laughs> 11 ne ya? Tamam. Başka bir şey yok. Minimum 14 zaten hepsi. Şu ikisi 15. Bunları kullanıyormuşuz belli. En azından iki tane evrim var. Yallah. 8 yıl oynamışsın. Gel. 9 yıl gel. Aa, 15'te mi kulelerimiz artık? Bol şans, bol şans. Gel. Gel şunu şöyle kuralım. Hemen şuraya geldiğinde bir tomruk atarız. Şuradan gelir mi bir okçu? Gelmedi. Maksat kırmasın yani ilk seferde. Güzel güzel, hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Şunu şöyle atalım bir. Bayağı ekstra harcadı çünkü. Biz de harcadık da. Birine vur gibi derken. Tamam. Şövalyeyi şöyle koyuyorum ki sıçramasın. Ama internet biraz hani sen de mi çabalasan? Ha, şöyle yap, şöyle yapalım. Destenin hızlı olmasının avantajını kullanmak lazım. Kanka tekrar geldi bu. Şunu şöyle atıp şunu şöyle atalım. Aa, zor maç. Zor maç. Bizim deste hızlı da adam da mübarek fişek gibi. Madenci hemen düşman lazım aslan. Tamam, güzel. Güzel güzel, hiçbir sıkıntımız yok. Öndeyiz. Madencinin arkasına bunu atsam çarpması var. Güzel maç, güzel. Şöyle atayım. Buna bir şey atarsa bunu atarım arkasına. Atmadı. Böyle fıtı fıtı vuracağız işte. Ha, bin gitti zaten. Ben şu kartı sevmiyorum. Hiçbir yerde sevmedim zaten. Gel.
O onu rahat bir şekilde alır. En azından şövalyenin evrimi var ya. Belki ondan bir şeyler yapabiliriz. Alakası şuraya bir zehir atayım. Öldürürsün onu. Şunu atayım, deste dönsün, kendine gelsinler. Çarpma atacağız çünkü oraya. Çarpma atmana gerek duymadı belki de. Hemen şöyle attım. Şunu şuraya attım. Zehir atmazsa orayı alırız. Sıkıntı olmaz yani. Tomruk lazım artık oraya. Ne yapacağını çok iyi biliyor bence. Çarpmaya sallar mı? Sallamadı. Sallayabilirdi. Ben olsam sallardım çünkü. Güzel. Ya elektro atacaksın da kurtarırım bilmiyorum seni. Şuraya gelelim. Mümkünse hep birlikte. Tamam. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Hiç sıkıntı değil. Bir madenci hata daha. Şundan şunu çekelim. Buraya gelsin. Şövalyenin oraya gelmesi güzel oldu zaten. Bütün amaç oydu. Kanka gel. Şuraya bize yer atmamız lazım. Yoksa felaket. Dur. Aslanım benim. Son anda yetişti. Çok hasar yemeyelim en azından. Güzel güzel. Hiçbir sıkıntımız yok. Bir kez daha de hemen. İyi ya, vurduruyor. Ben olsam vurdurmam bu arada. Şöyle gel. Kuleye mümkünse vurmayalım. Şu Tomra ölür mü bilmiyorum. Sanmıyorum ama. Ölse çünkü çok kolay bir maç olurdu. Güzel. Güzel bir madenci daha. İyi gidiyoruz. iyi gidiyoruz. Şimdi şöyle atalım hemen. Oraya geleceğini biliyordu. Bir zehir atayım oraya. Zaten 2x'teyiz. Onu alsın. Evet. Adam iyi geliyor. Burada iyi bir şekilde savunursak oyun bizde. Ama sanki savunamayacağız gibi. Kanka sen diyorsun ki ben Gale'i el aldım. Güzel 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 güzel. Tam bir tane daha vursan yeterdi de işte. İstemedi kardeşim, istemedi. Adam vurmak istemedi. Ne diyeceksin ki sen bu adama? Şuraya gelin. Hemen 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 hemen. Güzel güzel güzel. Aldık. Aldık. Çok iyi maç bu arada. Çok temiz maçtı. Ay iyi oyundu kanka. Vallahi güzel maçtı. Ya sen ne kadar kibar bir insansın. Al sana bir öpücük. Yerelde 20 olsun bu defa. Julian Alvarez varmış. 33 34.000 4 maçta benim için kazanırsın. 34.000 maç kazanmış. Muazzam gözüken bir deste. 4.6 diyor. 15 yap. 15. 15 yap. Evet, harika gözüküyor. Şununla birlikte muazzam. Neyse, adam böyle oynuyor. Böyle şunu yükseltelim ama. Ya şu anki haliyle bile hiçbir işe yaramayacak ama. Ya bir insan niye roketlerle topunu aynı desteğe koyar ki? Niye Pekka ile Felaket Kulesi'ni aynı desteğe koyar? Küçük büyü nerede? Başlayalım. Misa 82. Kerkük mü acaba? Çok güzel. Vallahi adam da hızlı deste oynuyor muhtemelen. Hemen şunu bir atalım da arkaya iki tane domuz gelmişken. Belki bir daha vuramayız. Aynen öyle. Aynen öyle. Muazzam. Bari yanında patlasaydı. Bu maçı kazanma şansımız yok ki. Bir tane vurduk. Oha. Oha. Gel. Aynen. Aynen. Millet oynuyor. Tabi tabi. Sen onu 3 vuruşta alabilir misin? <laughs> Anca. Anca. Yani köpek gibi savunup kanka bu adam bize sürekli saçma sapan kartlar attıracak. Ona rağmen vurmazsın. Vurdu. Bu maçı kazanma şansımız yok gibi. Arkadan şöyle bir şövalye at da bir roket atayım. Ya bok gibi desteğiydi zaten. Şöyle felaket kulesi koyayım. Keşke bir adım daha ileri koyaydım en azından. Prenses gelseydi. Roket öyle de Rabil atar. İzle izle. Fıçı. Gel. Gel hadi gel. Bence atar prensesi. Atmamayı tercih etti. At şuraya. At prensesi. At. Sen bilirsin. Zaten Tomruk kadar yarısını alıyor şeyin canının. Çok iyisin. Kaçta alacaksın onu? 3 vuruş. Muazzam. Şurada bir alev topu atayım. Büyüyle vurmaya çalışıyorum. Çünkü maç gidici. Hemen şuradan bir dev iskelet attım. Güzel. En azından tek atıyor dev iskelet. Hani iyi tarafından bakalım buna. Buna pekka atacağım. Tamam. Roketi hazırda bekletiyorum. Lan roket direkt ona atacağım çünkü. Direkt ona. Roket düşene kadar öldü yani, şey öldü. Bakar mısın şuna ya? <laughs> Şaka gibi, inanılmaz. Şaka gibi, evet, bu deste gerçek. Hakikaten gerçek. Bu da bir tane daha var bari. Güzel. Ya sen bu desteği nasıl maç yapıyorsun? Sen bununla nasıl 20 hatta 33 bindi, 34 bindi bunun galibiyeti. Baba yok yani şu desteğe karşı da verebileceği en saçma, en salakça desteği vermiş. Bakar mısın şuna?
Vallahi bir roket salladım. Oraya Valkür gelecek. Ve yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok yani. Bakar mısın şuna? Aynen. Çok iyi oynuyorsun. Aynen. Çok iyi. Çok iyi oynuyorsun. Aynen. Şuraya böyle topu atsan ne olacak ki? Gel. Gel. Yani bak yakalıyoruz bak. Benim tahmin gücüm seninkinden çok çok daha iyi. Ama bunu ne yazık ki aynen sonra sen çok iyi oynadın diyeceksin değil mi? Yani çok çok güzel oynadın. Sen muazzamsın. Baksana şuna. Bir çarpma olsa senin de kullandığın desteği ya. Tam şimdi prenses zamanı. Gelmedi. Pekka sen sol takım görür müsün? Görmezsin. Öldür de bitir bu işkenceyi. Ya da biz bir kendi destemizle oynayıp şu şeye bir gelek. Abi reziller ya. Yani bu destelerle oynamak ya akıl kârı değil. Ver. Gel. O kadar kötü desteler geldi ki rezalet bir eşleştirme geldi. Bak rezalet. Zaten gelen destelerin mantıksızlığını söylemiyorum bile. Gel kanka. Şimdi biz kendi destemize geçtik ya, karşıya da insan gibi deste verecek. Eminim yani buna. Yani ya internet. Hani bir atak yapıyorum ya. Aslan. Ya dua edeceğim sadece şeyin onları alması için. Vallahi 15 level olmasaydı kaybedebilirdik. Şöyle atayım. O bir tane yarasa bizi pert edebilir çünkü. Oo, çetesiz, fıçısız bir şey mümkün değil zaten. Bir tane goblin ne kadar vurabilir? Ya bence bayağı vurdu da ana kuleye açtık en azından. Eyvallah. Hasar olarak öndeyiz. Yetmez gibi ana kulemize çık. Sanki bu maç o maç gibi ya. Evet. Kral iyisin bu arada. Al babuş. Zaten oradan şey geliyor ya, hiçbir şey yapmama gerek yok. Şunu en arkadan atalım. Oraya ayı gelecek. Ayının evrimini kullanıyormuş, ben görmedim açıkçası. Yani güzel atak yapacaktık göğe ama neyse, ölür mü o? Ölür ölür. Ölür, güzel. Çok manyak bir şekilde kuleye vurdu. Işınla oraya. Işınlan artık. Kuleyi aldılar, ışınlansana.
Böyle temizden bir ok sallamak lazım oraya. Güzel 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 güzel, harika. Bir de o da kuleye gidecek yani. Bir zahmet bir şeyler olsun artık. Biz de oynayalım ha. Aslan. Güzel alet o bu arada ama yetmedi sanki. Teşekkür ederim. 30 saniye var sanki, savunma gel mantıklısı gibi ya. Şuraya gel. Sen öl. Ya abi nasıl kuleye atlarsın? Gözünü seveyim senin, saçmalama oyun ya. Saçmalama ya. Ha şuna gel. Güzel. Güzel. Gene mi evrimli? Ne ara bu dönüyor bu evrim, ben anlamıyorum ki. Güzel ok attık bu arada. Hele sen gel de. Harika. Harika. Ya artık ölün ya. Tamam. Tamam. Güzel. Kule atmazsa bizde oyun. Güzel, iyi oyundu. Ya oyun zorladı bu arada. İyiydi iyiydi. Hakikaten iyiydi. Sana bir bak ha. Bak ha. Al o zaman. Yani bayağı gereksiz zor maçlar ve gereksiz derece iğrenç destelerle oynadık. Bu deste yani galiba yine 10.000'e çıkarken kullanacağımız deste olacak gibi geliyor bana. En azından full yani. Neyse, başladığımız yerin bu defa altındayız. Hemen şuradan bir şey. Of, işte bu. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok cici bakın. Bay bay.